Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Car for Sale'in üçüncü bölümünü çekiyoruz. Trakya, Trakya Oto'ya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ikinci bölümde iki tane Şahin, bir tane de şu dondurma kamyoneti almıştık. İkinci bölümü izlediyseniz orada biraz sorunlar yaşadık. O B S'den kaynaklı. Onun için şu an sizden özür dilerim. İnşallah bundan sonraki videolar daha düzgün olacak. İyi size para atalım. Thank you sana da. Eve gidip uyuyalım da gündüz olsun. Çıkma. Kapıyı ne kadar sert kapatıyorsun kardeş. Bunlar çünkü pazara açık mıydı acaba? Neyse en kötü açık arttırma bugün açık. Açık arttırmaya kadar paramız yok ki. Kaç paramız var gerçi. Bir mahalleye gidelim. B M W kaçı satıyor acaba? Selamünaleyküm abicim, B M W kaç para? on bin. Tüh. altı bin var dayı ya. Pazarlık yapsam vermez. Bu B M W'de. Selamünaleyküm, beş serisi mi? on üç. Bana on altı bine bir serisini veriyorlar, daha güzel. Sana da selamünaleyküm. Aldır bekle. Şuraya gidelim. Audi'ye kaç para istiyorsun acaba abicim? Olaysız olur zaten. yirmi bin. Bugün niye bu kadar mahalle ucuz ya? Hiç sana bakmayacağım. Direkt sana bakayım. Selamünaleyküm ablacım. Fiat Punto'ya ne istiyoruz? iki bin üç yüz. Pazarlık. Sana iki bin versem ablacım. Bunu bana verir misin? Al o zaman ablacım, bak yine de ediyorsun. Ben pazarlıktan nefret ederim ama tatmin edici değil mi? Ben zaten iki bin, iki bin iki yüz yirmi yazacağım lan. Şaşırtıcı rakam olsun. Neyse almam lan. Zaten küçücük araba.
Zaten çabuk ilerliyor. Selamünaleyküm ablacığım, B M W'ni ne kadara veriyorsun? on sekiz bin. Pazarlık bile söz konusu değil ablacığım ben. Neyse şurada bir tane daha karavan vardı. Onları kamyoneti satın alırız, ne olacak? Kamyonetin müşterisi daha çok geliyor. Selamünaleyküm abicim. Kamyoneti ne kadara veriyorsun? dört bin altı yüz. Sana dört bin üç yüz vereceğim. Kırma beni hadi. Kafanı kurcalıyor. Senin kafanı kurcalıyorsa dört bin dört yüze verirsin bana. İşleyen gözü yani. Al elli daha arttırdım. Teşekkür ederim. Arabada hasar var mı? Yok, güzel. Seni buraya gönderelim. Ne yaptın lan dayı, kaza mı yaptın? Emmoğlu, niye kaza yaptın? Ablacım, kamyoneti ne kadar veriyorsun? üç bin üç yüz. Ablacım sen üç bin yüz elliye oturup direkt anlaşalım. Ne oldu lan? Niye teklif veremiyorum? Tamam işte ablacım. üç bin yüz altmış beş olsun, bak küsuratını da koydum ha. Ne oldu, bakalım girdik. üç bin yüz altmış beş. Baka girdik ya. Hep senin yüzünden. Sen de kamyonet abi, o neredeydi? Oydu büyük ihtimal. Ofisimizi açalım. Net alsak mı? Çöpe bak nereye çıkmış arkadaşlar. Bunu sen almayacağız. Ofis kirli olur tabi. Adamlar gece burada yiyip içiyor. Ben mesela çöp göremiyorum ya.
Bunun sesi daha çok geliyor sanki. Diğerine göre. Kirli, kusura bakma dur. Bir kamyoneti de alalım. Ne oluyor lan? Oo. Sen mi? Ne yapıyorsun arabaya ya? Heh, gel de şimdi. Neye giremiyorum ustacım. Kafama kaynak düşüreceğim dur. Dayı sana böyle mi veriyoruz arabayı ya? Araba niye gitmiyor lan? Amma göre dur çalışıyorsun sen. Alsana ama çöp.
Hatırlıyorsun dayı ya. Şöyle güzel bir fotoğrafımızı alalım bakalım. Trakya'yı da çıkartalım. Şahin'in birini satacağız, birini satmayacağız. Ha, web sayfası. Önce kamyonetlerden başlayalım. beşe mi almışım kamyoneti? Yok artık. O zaman direkt fazla kar koymadan sekiz bin sekiz bin beş yüze koyalım. Sonra diğerine bakalım. Bunu da aynısını yazalım. Ya ona dokuz bin yazalım. dokuz bin satışa koyduk. Hangisiydi acaba? iki bin on model. Neydi ama dur. iki bin sekiz satalım. Bunu da altı bin diyelim. Tamam. Müşterilerimiz geldi. Hemen kamyonete gelmişler. Selamünaleyküm ablacım. Hasarsız. iki bin iki model. Kaç? Ablacım. yedi bin ver git ya. Ben şimdi değişiklik yapamam, kusura bakma. Güle güle. Selamünaleyküm ablacım. Hastasın herhalde. altı bin, altı bin. Tabii ki de hayır ablacım, kusura bakma yani, ölücü müsün? Selamünaleyküm ablacım, görmedim kusura bakma. Bir dakikanı alacağım, altı bin. Ablacım ne yapıyorsun ya? Zaten bize gelişi hemen hemen o kadar. Gel yedi bin ver git ya. Ablacım altı bin beş yüz ver hadi. beş yüz lira için seni kırmayacağım. Selamünaleyküm abicim. altı bin Tofaş iki bin sekiz model. Abicim öldürme yani. Fiyatı görmüyor musun?
Selamünaleyküm abicim, düşünüyorsun herhalde. Çizik mi var? Kaça aldık biz? beş. Bak abicim. yedi bin ver al git. Selamünaleyküm abicim, balıkçısın herhalde. Abicim öldürme yani. Öldürme, ciğerini yediğim. Selamünaleyküm abicim, ne için var arada? Takım elbiseydin ya bismillah. Ee, gel. Hadi kar yapmayacağım senden. altı bin beş yüz. Al git. Son çekebileceğim fiyat. Ofiste müşteri vardı, müşteri yok ki. Bu arada yanlış şahini koymuşuz. Ama neyse, o daha kötüymüş sanki. Yani gece oldu. Ofisi kapat. Eve gidelim o zaman. Uyuyalım. Pazar günü otopazarı açık olur. İyi biliyorum. Aynen öyle. Nasıl tutturdum ama. Ofisin kirli. Böyle. Hep para girsek. Herkes burada kumar oynuyor. Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Azıcık aramla zarar olmaz herhalde. yedi bine de basamam, kusura bakma. Bir beş yüzlükle başlayalım bakalım. Kart diyelim. Kal diyelim. Aa güzel. Bu sefer dokuz yüz kırk dokuza girelim. Kesin bu sefer kaybedeceğim. Kart. Ben demedim mi? Keşke kal deseydim. Cezbediyorsun beni. yedi yüze girdim. Hadi la. İki katını ver. Kal diyeceğim bu sefer. Eyvallah eyvallah. Bu kadar yeter mi? Yeter ya.
Selamünaleyküm ablacığım. Kara borsa demişsin. bin beş yüz. Zaten sahipsin. Eyvallah. Bunu da alalım. üç bine de kumar oynamak mı? Ne kaybederiz ki? Eyvallah. Her, her gün azar azar o zaman. Ofisi ve arabalar var satılacak. Araba pazarı var. Araba pazarına gidelim. Selamünaleyküm, selamünaleyküm arkadaşlar. Citroen almam diyordum ama ne kadar istiyorsun merak ettim. üç bin. Pazarlık yapalım. Bölücülük yapacağım bugün ya. bin beş yüze ver bakayım. Ben de biliyorum senin tatmin olmadığını. Bölücülük değil mi? Eyvallah. Zaten denemek için seni. Kadar Borçla ne kadar istiyorsun bakalım. Oha yani. Bak, param olsaydı. Dayı ne istiyorsun bu eski arabaya? Aa, bugün pazar niye bu kadar pahalı? B M W Coupe'ye ne istiyorsun abla? seksen iki bin. Keşke olsa da alsam abla ya. Şöyle kendimize özel arabalar çekmemiz yok mu? Ablacım selamünaleyküm. Honda'ya ne istiyoruz? on bin. Pazarlık yapıp ablacım bunu sekiz binden pazarlığa oturalım seninle. Başlayalım. dokuz bin beş yüz ablacım. Ne kadar istemiştin ki? on bin yüz vereceğim sana. Eyvallah. Hasan amcaya gönderelim. Ne kadar istiyorsun? yirmi dokuz bin. altı binim kaldı dostum ya. Arabayı deneseydik keşke.
Hasan amca arabada bir şey var mı ya? Temiz bir araba Hasan amca. Bakmadım mı? Sen bir insan bir arabaya bak bak. Arızalı. seksen altı modelmiş. Neyse kilometre yok lan. İn bakalım. Arkadaşlar bu arada yakında güzel bir güncelleme gelecek. Ofisinizi iki katlı arabaları içeride de satabileceksiniz. Asansörlü sistemler gelecek. Honda'yı satalım bakalım hemen direkt. on bini aldık. on dokuz bine satalım. Neden yirmi bin değil? Evet, ofise çıkalım. Gel ablacığım gel. Honda'ya mı Şahin'e mi? Honda'ya mı Şahin'e mi? Hastacısın sen de yani. Kim hasta olmaz ki ablacığım, bak bembeyaz kirli beyaz. iki bin sekiz model. Ablacığım öldürme bak. Öldürme. Gel. beş bin. Bana kurcalayacak bir şey yok. beş bin ablacığım. Ay dört bin yazdık. Hadi ben seni kırmayacağım ablacığım. dört bin beş yüz son teklifim olsun. İndirim yapamam ablacığım, kusura bakma. Bugün pazar, insanlar evinde. Gelen yok diyecektim. Ablacığım hoş geldin. Sen de mi Şahin'e gidiyorsun? Bu Şahin zararına vereceğim ben. Selamünaleyküm ablacığım, iki bin sekiz yüz kırk binde. Ablacığım ne yapıyorsunuz ya? Bak direkt sana dört binden başlıyorum ablacığım. Bunu da kimseye söyleme. Makul bir seviyeye mi çekiyorum? Ablacığım iki bin altı yüz on. Yani beni kurtarmaz.
Ablacım nasıl konuşuyorsun yani? Defol git ya. Kendimi tutamayacağım. Çık git. Müşteri haklıdır da yani bu kadar da olmaz yani. Pazar pazar dükkanı gelmişiz, açmışız. Yaptığın şeye bak ablacım ya. İnsanı kızdırıyorsun. Selamünaleyküm abicim. Ne kadar fiyat veriyorsun? Çizgi mi var? Çizik var dediğin için arabamda. Daha tertemiz kız gibi araba yani. Allah Allah. Satmıyorum lan. Sinirlerini bozuyormuşuz beyefendiye bak. Ablacım biraz hasarlı abicim, kusura bakma ama. Bugün zaten bana geliyor. Şu. on beş bin ver git. Bu ne lan, bugün deneme günümüz mü? Pazarlık on beş bin kardeşim. Tok satacağız biz. Beyefendinin de sert ol. Merak ettim lan. Allah sana da o. Esnekliği satmıyorum. Ablacım bak Şahin üç kişi gelmişiz ama. Çasır yok tabii ki de ya. Bagajında var ama yani hasarı yok diye. Öldürmeyelim arabayı. üç bin beş yüz. Allah Allah. Güle güle. Ne veriyorsun? İyiyim abicim, sen nasılsın? iki bin. Dur ya. Ablacım. Ufak bir çizik var ya, kusura bakma Allah. Alırken fark etmemişiz.
E pazarlık üç bin kardeşim. Arabanın var garantisini karşılasın. Güle güle. Ablacım seni de kırmayacağım. Sana da üç bin. İndirim yapamam. Kusura bakma. Arabayı gör. Bak sen iki bine çıktıysan üç bine de çıkarsın kardeşim. Sigortasını yaptırma. Sakinleşmem lazım. Eyvallah. Al kardeşim sana son nokta. Sinirleniyormuş. Yürü git. Ablacım az hasarlı. Bana gelenin üstünü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videoyu beğendiysen like atmayı unutma. Abone olmayı unutma. Videoyu bilerek kestik orada. Ufak bir O B S'den kaynaklı yine bir sorun yaşadım. Bilgisayarım bir ufak ping yaşadı. Bunun için sizden özür dilerim.